Oluyor diyorlar, biliyor musunuz? Kutsallaşıyor diyorlar. Bunun sebebi burada Aziz Luka Hazreti İsa'nın 12 havarisinden biri olarak kabul edilir. Aziz Luka'nın yapmış olduğu bir ikonanın olduğu söyleniyor ve mübadele döneminde buradan giderken Rumlar onu bir tane kilisenin bahçesine gömdükleri söyleniyor. Oraya geleceğim ama baktığınızda şu an içerisinde bulunduğumuz manastırda arkanıza dönüp baktığınızda o kaya kilisenin bulunduğu alan orijinal olarak günümüze kadar gelmiş olan kısımdır. Sonraki alanlar, ilk yapılan kısım orası bu arada. Daha sonrasında bazı eklemeler yapılıyor tabii ki. Arkanızda bir ayazma kısmı var. Bakın şöyle dönün. Ben anlatayım, siz etrafa bakın. Bir ayazma kısmı var. Ayazma dediğimiz kutsal su anlamına gelir. Hemen arkanızda, karşınızda sol tarafta mutfak kısmı var. Yukarıdan aşağıya inerken kule kısmını gördünüz. Burası aynı zamanda şeyde merdiveni çıktınız, bir düz yürüdünüz ya terasa çıkmadan sol tarafta. Oradan çıkarken bakın orada bir gözetleme kulesi göreceksiniz. Aşağıya doğru inerken de öğrenci odaları, kütüphane, yatakhane gibi alanları görüyorsunuz. Aşağı kısımlar keşiş odaları dediğimiz kısımlardır sayın misafirler. Şimdi bir rüyaya dayandırılıyor aslına bakarsanız buradaki manastırın yapılma serüveninin başlangıcı diyebiliriz. Bu tabii ki nerede anlatılıyor? Bu bölgede yaşamış olan Rumlar arasında anlatılıyor. İki tane keşiş birbirinden habersiz Trabzon limanına geliyor. Ve geldiklerinde de birbirleriyle oturuyorlar, karşılaşıyorlar, konuşmaya başlıyorlar. Sofronios ve Barnabas adında iki tane keşiş ve rüyalarını anlatıyorlar. Rüyalarında burada tam Kaya Kilise'nin olduğu alanda, abi gözüme kadar girdim vallahi çok şey oluyor. Biraz geriden çek bari. <laughs> Şey gibi böyle. Yani oraya çıkılmaz. Kırmızılı. Evet. Rüyalarında Hazreti Meryem ve İsa ikonasını görüyorlar. Şöyle kucağında tutmuş bir şekilde. Onu da gördükleri yer olarak bu Kaya Kilise'nin olduğu yer olduğu söyleniyor. Sonrasında ayakları onları böyle istemsizce buraya getirir. Burada da orayı oymaya başlarlar. Onların ilk yaptığı aslında oyup bir ibadethane şekline getirmeleri burayı. Sadece orayı oyuyorlar ve bir kilise şekli veriyorlar diye düşünün. Daha sonrasında gelen medeniyetler işte Roma İmparatorluğu, Trabzon İmparatorluğu, hatta Osmanlı İmparatorluğu'nda da eklentilerin yapıldığı söyleniyor. Burası mesela gördüğünüz alan sonraki dönemlerde, o fresko dediğimiz duvar resimleri sonraki dönemlerde yapılmış olanlardır. Tabii restorasyon sırasında aşırı derecede bir restorasyon yapılmış. Yani yenileme Düzeltme değil de yenileme, jilet gibi yapma diyelim biz buna.
Her halinden belli zaten.
Arkada jilet gibi bir sıva görüyorsunuz.
Evet.
Orijinaliyle hiç alakası yok. Serbest zaman verdiğimde içeriye girin şu odaya. Orada eski resimleri, fotoğrafları var buranın. Oradan eski hallerine bakabilirsiniz. Şimdi sayın misafirler, buraya Osmanlı döneminde de bazı imtiyazların verildiği biliniyor. Yani burayı kapatma gibi bir şey söz konusu değil. Ve Osmanlı döneminde hatta Yavuz Sultan Selim'in buraya iki tane şamdan hediye ettiği de söyleniyor o dönemde. Restorasyon sırasında bu şamdanların bulunduğu da söyleniyor. Bilmiyoruz. Aşağıdakilerin yalancısıyım. En iyi oradaki esnaf falan bilir ya bir şeyler döndüğünde. Ve gecenin bir köründe helikopterlerin falan indiğini de söylüyorlar. Bilmiyorum. Sadece söyleneni söylüyorum. Nerede buradan çıkarılanlar, Trabzon Müzesi'nde mi bilmiyoruz. Şimdi şöyle söyleyeyim. Buradaki freskolar dediğimiz şu duvar resimleri baktığınızda Ruslar çok iyidir bu arada fresko yapımında, sanatında aşırı derecede. Buradaki Rumlar da, Rum gençleri daha doğrusu Rusya'ya gidip oradan bu sanatı öğreniyorlar ve buradaki kiliselerde de bunları yapıyorlar, kiliselerin içerisine. Kapadokya'ya gittiyseniz Kapadokya'da özellikle Ihlara Vadisi'ndeki kiliseler çok acemice ilk dönem Hristiyanlarının yapmış olduğu freskolardır ve oradakilerle buradakiler arasında bir uçurum olduğunu orada şey yapabiliyorsunuz, anlayabiliyorsunuz, görebiliyorsunuz. Şimdi sayın misafirler, dedik ki işte burada yaşadılar ne zamana kadar? Mübadeleye kadar. Mübadeleye kadar da burası manastır olarak kullanıldı. Manastırlar inziva noktalarıdır aynı zamanda. İnsanlardan daha uzak yerlerde yaparlar ki bunu Tanrı'yla daha baş başa kalabilmek amacıyla. Aynı zamanda da eğitim kurumlarıdır burası. Rum gençlerine dini eğitim de veriliyor. 1916-18 yıllarında dedik ki Rusların bu bölgede işgali söz konusuydu dedik. O dönemde bu manastırlar ne için kullanıldı? Toplantı alanları olarak kullanıldı. Örgütlenme için kullanıldı ki biliyorsunuz Ruslar da Hristiyan, işte şeyler de Hristiyan, Rumlar da. Bölgedeki Osmanlı döneminde bir çoğunluk ama onun öncesinde azınlıktı Müslümanlar, sonra çoğunluk oldu vesaire derken baş kaldırılar başlıyor aslına bakarsanız o dönemde burada ve daha sonrasında ise mübadele ortaya çıkıyor diyebiliriz aslına bakarsanız. Buradan gönderildikten sonra Rumlar, nüfus değişimi diyeyim, oradaki Türkler buraya, buradaki Rumlar oraya, Yunanistan'a gönderildi. Giderken o bahsettiğim Aziz Luka'nın yapmış olduğu ikonayı alıp bir tane kilisenin bahçesine gömdükleri söyleniyor Rumların ve gerçekten de aradan yıllar geçtikten sonra şey yapıyorlar, Türkiye Cumhuriyeti'ne bir yazı gönderiyorlar. İşte biz mübadele döneminde buradan giderken şu ikonayı şuraya gömdük ve bunun geriye iadesini istiyoruz diyorlar. Gerçekten de kazılıyor vesaire çıkıyor. Sonra iade ediyorlar ve şeyde Yunanistan'da bir tane Sümela adında kilise yapıyorlar. İçerisine de bunu koyuyorlar. Buraya geliyorlar 15 Ağustos'ta her yıl Rumların burada ayini olur. Gelirler hala.
Halen.
Hala yapıyorlar. Bu güzel bir şey bence. Onların toprakları sonuç olarak baktığınızda. 15 Ağustos Hazreti Meryem'in göğe yükseliş günü olarak kabul edilir ve o gün de burada saat 2'ye kadar ortalama kapalı olur burası. O gün buraya biz alınmayız. 2'ye kadar onlar ibadet ederler. Sonrasında da biz girmeye başlarız. Evet, ayin yapılır burada. Bununla birlikte ne diyeceğim, ne diyeceğim? Mübadele dedik. Evet. Karşıya doğru baktığınızda burada neler anlatılıyor diye sorarsanız, aslına bakarsanız sayın misafirler, bu kaya kilisenin üzerinde yapılan resimler. Bu resimlere fresko adı veriliyor. Alçı, tabii bu şeyde Ihlara'daki o bahsettiğim Ihlara Vadisi'ndeki kiliselerdeki şeyler harç farklı yapılıyor, buradaki farklı yapılıyor. Buradaki normal harç iken oradaki yumurtanın akı, daha sonra saman ince ince kıyılır ve kireç taşı öğütülür, harmanlanır, sıvı oluşturulur oradakiler. Ve duvar nereye yapılacaksa böyle şeyle didik didik yapılır böyle ki sıva duvara yapışsın diye, içine böyle geçsin diye. Sonra da o sıva kurumadan üzerine bitkilerden elde edilmiş kök boyalarla renkler elde ediliyor ya, onlarla resimler yapılır. O resimlere de fresko adı veriliyor sayın misafirler. Şimdi şöyle bir şey var. Aslında genel bir algı var bizim Müslümanlar arasında. İşte kiliselerdeki resimlere tapınıyorlar Hristiyanlar. Böyle bir şey yok. Onlar sadece bu Hristiyanlık aslında bakarsanız şöyle bir geri gittiğinizde 395 yılıyla birlikte Hristiyanlık Romalılar tarafından devlet dini olarak kabul ediliyor. Onun öncesinde paganizme inanıyorlar. Hatta o yüzden zaten baktığınızda Hazreti İsa'nın çarmıha gerilme sebebi de baktığınızda Hristiyanlığı yaymak istemesiyle alakalı. Romalılar tarafından çarmıha geriliyor. Onun öncesinde paganizme inandığı için Roma İmparatorluğu bu dine, Hristiyanlığa inananları da ortadan aslında kaldırmaya çalışıyorlar ki Hazreti İsa'nın bir müneccimin demesi üzerine Hazreti İsa'nın doğduğu sene bütün erkek çocuklarını öldürttüğü biliniyor Roma İmparatorluğu. Böyle olunca da tabii öldü zannediliyor ama daha sonra Hazreti İsa büyüyor ve Hristiyanlığı yaymaya başlıyor. Hristiyanlığı yaymaya başlayınca da artık duyulmaya başlıyor. Tabii o şeydeki Kapadokya'daki Hristiyanlar, ilk dönem Hristiyanları dedim ya, onlar mesela yeraltı şehirlerini, Ihlara Vadisi'ndeki o gizli gizli kiliseleri yapma sebepleri aslına bakarsanız nedir? Romalıların baskılarından kaçmak, dinlerini rahat bir şekilde yaşamak aslında. Sonra 395'ten sonra aslında daha öncesinde 315 yıllarında yanlış hatırlamıyorsam Milano Fermanı ile birlikte Milano Fermanı ile birlikte serbest hale geliyor Hristiyanlığı inanmak. Sonrasında devlet dini Hristiyanlık kabul ediliyor 395'te, sonrasında rahat bir şekilde yayılmaya başlıyor. İşte o devlet dini daha Hristiyanlık olmadığı dönemlerde Hristiyanlığı yaymaya çalışan Hazreti İsa'nın ne oluyor? Bir yemek var. Son akşam yemeği olarak ifade edilir. Ayasofya'nın içerisinde göstereceğim size onu. Orada son akşam yemeğinde eli masanın üstünde olan bir kişi diyor Hazreti İsa bana ihanet edecektir diyor. Yudas'ın ihaneti olarak geçer bu. Yudas'ın eli masadayken itiraz ediyor falan derken tabi sonrasında Roma topraklarında gezinirken birlikte Romalı askerlere belirtmek amacıyla Hazreti İsa'nın olduğunu sarılıyor Hazreti İsa'ya Yudas ve orada anlıyorlar ki o Hazreti İsa yakalanıyor. Sonra çarmıha geriliyor, mıhlanıyor. Yani o zaten hacın ortaya çıkış şekli de budur baktığınızda. Ve Hristiyanlık nereden nereye gittik? Hristiyanlığın yayılması vesaire dedik. Sonrasında devlet dini Hristiyanlık olunca bazı konsil denilen toplantılar yapılmaya başlanıyor. Duymuşsunuzdur belki İznik Konsili, Kadıköy Konsili gibi toplantılar yapılıyor, görüşmeler.
Evet.
O toplantılarda da aslında Hristiyanlık inancının temelleri, ibadet esasları konuşulmaya başlanıyor. Orada kiliselerde işte konuşulan konulardan biri, oraya bağlayacağım. Kiliselerde resim, fresko olsun mu olmasın mı? Olmasına karar veriliyor. Bunun sebebi de tapınma değil, okuma yazma bilmeyenlerin de bu freskolara bakarak Hristiyanlığı öğrensinler diye aslında bakarsanız resimlerin kalmasına karar veriliyor. Müslümanlık tamamen farklı. Tapınma amaçlı düşündüğümüz için biz namaz kıldığımız noktada dahi bir resim, bir heykel vesaire hemen kapatırız, üstünü örteriz falan.
Yasak.
Dediğim gibi farklı mevzular.
Evet.
Şimdi sayın misafirler şöyle döndük. Oradaki duvar resimlerinde neler göreceğiz? Ayasofya'da göreceğimiz aslında fihris olarak ilk dışında bahsedeceğim size. Orada Hazreti Adem'in yaratılışı, Havva'nın yaratılışı ve yeryüzünün ilk cinayetine kadar devam eden süreci anlatıyor. Kabartmalarda orada bahsedeceğiz. Burada en üst kısımda baktığınızda 4 tane fotoğraf, fresko var bakın. Oradan dünyanın yaratılışını anlatıyorlar ilk olarak sağdan başlayarak. Sonra soldan bir tık aşağı indiğinizde orada da çıplak biri var bakın. Hazreti Adem'in yaratılışı, sonrasında yasak meyve yemesi vesaire derken cennetten kovulmaları, çoğalmışlar artık sonuna doğru bakın. Tarımla uğraşıyorlar, hayvancılıkla uğraşıyorlar. Burada cinayeti göstermiyor. Yani Kabil'in Habil'i öldürmesini göstermiyor burada. Onu nerede göreceğiz? Ayasofya'nın duvarındaki kabartmalarda göreceğiz. Onun dışında hemen bir alta indik soldan yeniden bir şey var, tabut var bakın.
Bu tabutun anlamı ise sayın misafirler, Hazreti İsa'nın dirilişini gösteriyor aslına bakarsanız. Şimdi şüpheci Thomas sahnesi olarak 3. sırada solda tabut var, yerde yeşille. Thomas'ın şüpheci Thomas sahnesi olarak geçiyor bu. Neden derseniz şimdi Hazreti İsa mıhlandı, çarmıha gerildi, öldü, gömüldü. Sonradan dirilişi de mevcuttur. Bunu Ayasofya'nın içinde de örneği var. Ve orada Hazreti İsa'nın dirilebileceğine, canlanabileceğine inanmıyor Thomas. Ve sen öldün, hani nasıl böyle canlanabilirsin diyor ve avuç içlerine bakıyor. Mıh izi var mı yok mu diye bakıyor. Ve orada anlıyor ki evet yaşıyor Hazreti İsa. Hemen yanında Hazreti İsa ve ona inananlar. Şöyle bir şey söyleyeceğim. İnananlar derken 12 havarisini temsil eder aslına bakarsanız. Bir bu freskoların üzerinde kafasının arkasında insanların daire şeklinde, biz ona hare deriz, varsa ilk inananlardır onlar. Havarileridir, azizlerdir, Meryem'dir. Oradan anlayabiliyorsunuz. Ama harenin içerisinde haç işareti var ise o kesinlikle ve kesinlikle Hazreti İsa'dır. Bu şekilde ayrımı yapabiliyorsunuz. Çünkü bakın çok fazla tahrip olmuş. Yüzler neden oyulmuş? Birazdan geleceğim ona. Onun dışında sayın misafirler çok fazla tahrip olmuş zaten, pek anlaşılmıyor da. Mesela yine şeyden, İncil'den sahneler okuduğu Hazreti İsa ortada duruyor. En büyük fotoğraf mesela. Orada görebiliyorsunuz. Onun dışında tam karşıda duvarda sağ tarafta dizilmişler boylu boyunca. Ortada Hazreti İsa görüyorsunuz. Oradaki duruşu aslında başkalaşım sahnesi olarak da geçiyor. O duruşu şu şekilde. Yani göğe yükseliş sahnesi olarak da geçiyor. Kenarda azizleri görüyorsunuz. Şu köşeye bakın, hemen sol köşe. Yanda pencerenin üstünde o başkalaşım sahnesini orada da görebilirsiniz aslında daha böyle ayrıntılı bir şekilde. Orada Hazreti İsa, ortada kenarlarda melekler temsil edilmiş. Göğe yükseliş sahnesi. Hemen o pencerenin alt kısmında Hazreti Meryem yatıyor, ölüm sahnesi olarak görürsünüz. Çok fazla tahrip olmuş ne yazık ki. Kiliselerin içerisinde eğer girerseniz görürsünüz içeride de. Tavanda yani kubbe içinde yine o başkalaşımı görürsünüz. Bir de apsis dediğimiz kısımda şu şekilde doğuya doğru bir çıkıntı vardır kiliselerde. Orada Hazreti İsa'yı iki şekilde, Hazreti Meryem ve İsa'yı iki şekilde görürsünüz. Birincisi Hazreti İsa, bebek İsa Meryem'in kucağındadır. Hazreti Meryem'in karnına sığan İsa dünyaya sığmadı anlamına gelir bu. Çünkü biliyorsunuz kendisi bakire, hiç kimseyle cinsel bir münasebete girmiyor ama hamile kalıyor. Tanrı'nın oğlu denmesinin sebebi aslına bakarsanız bu. Daha sonra karnında konuşturuluyor vesaire derken inanmaya başlıyor insanlar ona. Ve bir diğeri ise hafif şöyle sağlı bir şekilde kucağında tuttuğu, kolunda tuttuğu şekil. O da rehber, yol gösterici, yönünü gösterir. Genellikle de kiliselerin apsis kısımlarında bunları görebiliyorsunuz. Şimdi ben size serbest zaman vereceğim. O süre içerisinde de nerede buluşacağız biliyor musunuz?